Evet. Arılara 3 gün önce amitraz duman yapmıştım. En çok varroa dökülenlere, örneğin şu arkadaki 9 numara, onda çok fazla varroa döküntüsü gördüm. Ya da 7 numara varroa döküntüsü fazlaydı. Bu gördüklerime Beelove'un tekrardan akşam üzeri tarlacılar da içerideyken red uyguladım. Yani diğerlerinde 4. tur olması lazım. 4. tur amitraz, yani 4x4'ten 16 gün. 16 gün sonunda amitraz dumandan daha hala varroa dökülüyorsa artık red, onlara red uygulamaya başladım. Hayırlısı olsun bakalım. Varroa'nın tepesine binmem lazım. Eğer burada ben Varroa'nın tepesine binmezsem Varroa benim arılarımın tepesine binecektir. Arka tarafta dayımın arıları var. Yani şöyle söyleyeyim. Arılardan bir tanesine varroa mücadelesi yapılmadı. İnanın çerçeveyi, yavrulu çerçeveyi kaldırdığımda artık çürüklerin üzerinde, yani bir iki tane değil, onar 15'er tane varroa gezdiğini gördüm. Bu da yani arı için hiç iyi bir durum değil. Mecburen o yavrulu çıtaları alıp arıyı yavrusuz bırakıp varroa mücadelesine başladım. Allah'tan arının nüfusu fazlaydı. Yani o şekilde kurtulabilir. Eğer arınızda varroa varsa, yavru çürüğü de başlamışsa arıyı sıkıştırıp beslemeye çekip aynı zamanda da yoğun bir varroa mücadelesi yapmamız gerekiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.